Merhaba arkadaşlar, ben Huri Nil, kişisel gelişim danışmanı ve enerji terapistiyim. Bugün kendim olmaktan bahsedeceğim. Yani bugün kendimiz olmaktan bahsedeceğim. Bu dünyaya geliş amaçlarımızdan birisi kendi varlığımızı keşfedip, eksik yönlerimizin farkına varıp onları tamamlamak, yani ruhsal tekamülümüzü gerçekleştirmek. Peki biz bunun farkında mıyız? Ya da biz bunu unutalı yıllar yıllar, yıllar mı oldu? Sevgili dostum, şu an burada beni dinliyorsan bil ki senin de bunu fark etme zamanın gelmiştir. Biz küçük yaşlarda ailemizin, toplumun öğrettikleriyle kendimize kişilikler, karakterler belirleriz. İçimizde var olan çok farklı bir potansiyel vardır. Ama bu ailemizin bize yansıttığı ya da toplumun bize öğrettiğinin çok dışındadır. Ve biz bunu bastırmak zorunda kalırız. Bastırırız, bastırırız. Bastırdığımızın da farkına asla varamayız. Bu bizi içsel olarak tetiklemeye ve bunu keşfetmemiz için zor koşullar yaratmaya başlar. Zor koşullar karşına çıkar ki ben bunları neden yaşıyorum? Niye bunlar benim başıma geliyor? Diyerek sorgulamaya geç. Araştırmaya başla. Tüm bunlar aslında sana, seni göstermeye çalışıyor. Bunun farkına var diye bir takım olaylarla karşılaşırız. Peki ya biz bu tip olaylarla karşılaştığımızda neler yaparız? Neler yapıyoruz arkadaşlar? Sinirleniyoruz, kızıyoruz, üzülüyoruz. Her şey de benim başıma gelir diyerek isyan ediyoruz. Unuttuğumuz ne var arkadaşlar? Unuttuğumuz kendimiz varız. Unuttuğun sen varsın. Sen gerçekte kimsin? Sen gerçekte ne yapmaktan mutlusun?
Sen herkes bir şey yapıyor diye onların yaptığı şeyleri yaparak kendini mutlu ettiğini mi zannediyorsun? Kendini mutlu etmekle egolarını tatmin etmek arasındaki farkı anlayabiliyor musun? Eğer gerçekten sen kendi içsel benliğinle ve iç huzurunla bir şey yapıyorsan bu sana öyle bir tatmin verir ki başka hiçbir şey aramazsın. Ama sen egonla, yani dışarıdaki insanların sana öğrettikleri, dayattıkları ya da yapman gereken, olman gerekenlerle, lazımlarla hareket ediyorsan, yaptığın her şey saniyelik, anlık mutluluklar ve heveslerle kalır. Bir şeye çok sahip olmak istersin çünkü arkadaşında onun daha iyisi vardır. Sende neden olmasın? Ona sahip olmak için uğraşırsın. Ona sahip olursun. Onun sana verdiği mutluluk sadece bir gün sürer. Çünkü sen aslında bunu istemedin. Sen sadece birinde var diye, sende yok diye kendini eksik hissettin belki. Peki bu eksiklik duygun nereden geliyor? Hiç bunu düşündün mü? Peki ya sen ne yaparsan kendini tam ve bütün hissedersin? Hiç bunun arayışına girdin mi? Sen hiç kendinle yüzleşmeyi seçtin mi? Sen hiç sordun mu? Ben kimim? Beni bu hayatta ne mutlu eder? Beni bu hayatta ne mutsuz eder? Kendinle yüzleşmenin vakti geldi mi sevgili arkadaşım? Herkesin istediklerini istemek zorunda değilsin. Herkesin yaptıklarını yapmak zorunda değilsin. Her insan kendi mükemmel tasarımıyla dünyaya gelmiştir. Ve her insanın o mükemmel tasarımında geliştirmesi gereken bir takım özellikleri vardır. Yapman gereken sadece o özelliklerinin ne olduğunu bulmak ve onları geliştirmek için uğraşmak.
Sen tüm bunların farkına varıp eksik yönlerini tamamlamaya başladığında öyle bir tatmin hissedersin ki içsel olarak. Diğerlerinin yaptığı seni hiç ama hiç ilgilendirmez. Bu hayatta herkes kendi tekamül yolculuğunda. Herkes aslında kendiyle baş başa ve aslında herkesin en büyük sınavı kendisi. Ne sen benim canımı sıkabilirsin, ben o olgunluğa erdiysem, ne ben senin canını sıkabilirim, sen kendini biliyorsan. Birçok çalışmalar yapıyoruz, birçok arındırmalar yapıyoruz. Tüm bunlar senin kendini biraz daha fazla keşfetmen, bu hayattaki amaçlarının farkına varman ve içsel olarak kendini tatmin edebilmen adına. Bugün kendin için bir iyilik yap ve gerçekten ben kimim diye sor. Gerçekten ben kimim? Gerçekten ben kim olmayı seçtim? Ben annemin, babamın ya da toplumun yüklediği başka bir rol mü oynuyorum? Yoksa ben gerçekten bu hayata geliş amacımdaki rolümü mü oynuyorum? Sen kendi karakterinin kendin yönetmeni misin? Yoksa senin karakterinin yönetmenliğini almış bir sürü insan mı var etrafında? İşte o zaman mutluluğu bulman çok zor. Çünkü herkesin istediği gibi olamazsın. Herkesin istediği gibi olmak seni zaten mutlu etmez. Seni mutlu edecek olan tek şey kalbindeki, ruhundaki, iç benliğindeki kendinle barışman, kendini keşfetmen. O süreçten sonra insanlar senin değiştiğini de söyleyecekler. Çünkü eskisi gibi seni kullanamıyor hale gelecekler. Eskisi gibi sana kızdıklarında senden tepki alamıyor hale gelecekler. Çünkü kimin içinde bir öfke varsa o öfke kişinin kendisine aittir. Senin içinde öfke yoksa ben sana ne söylersem söyleyeyim seni öfkelendiremem.
Bir kişi öfkeli, kızgın ve agresifse bu sizinle alakalı değildir. Siz bunu üstünüze almayın ve kendi gerçekliğiniz kılmayın. Kim ne yaşarsa, kim dışına ne yansıtırsa o kişinin kendi içidir ve belki de kendi içinde yüzleşemedikleridir. Çünkü yüzleşemediğimiz her şey bizim içimizde sıkışıklığa sebep olur. Ve biz bununla yüzleşmeyi kabul edemeyiz. Yüzleşmeyi kabul edemedikçe oradaki enerji daha çok sıkışır. Sıkışır, sıkışır, sonra öfke patlaması olarak dışarı çıkar. Bir dur, bir sakinleş. Sen kimlere, nelere öfkelisin? Sen kendini keşfetmek yerine neden bu ağır yüklerin hepsini omuzlarında taşımayı seçtin? Sevgili arkadaşlarım, kendiniz olmadığınız müddetçe, kendi gerçekliğinizi aramadığınız müddetçe bu hayatta mutluluğu deneyimlemeniz çok kısa süreli olacaktır. Çünkü bizim bu dünyaya geliş amacımız kendimizi keşfetmek ve ruhumuzun tekamül yolculuğunda ruhumuzu güçlendirmek. Yeni bir ev, yeni bir araba almak değil. Ya da herkes gidiyor, herkes yapıyor diye biz de kusur kalmayalım diye bir şeyler yapmak değil. Kendi ruhumuzu, kendi kişiliğimizi, kendi özelliklerimizi keşfetmek ve o yönde ilerlemek. Çoğumuza herkes yaptığı için okuması gereken bölümler empoze edildi. Evet, bu işte başarılı olursun, sen bu okulu okumalısın. Evet, sen busun, sen böyle olmalısın. Çünkü herkes böyle. Çünkü sürüden ayrılamazsın. Çünkü farklı bir şey yapamazsın. Çünkü kendi kişiliğini ortaya koyamazsın. Eğer kendi kişiliğini ortaya koyarsan seni sevmezler. Seni dışlarlar. Kabul görmezsin. Tüm bunlarla kendi benliğimizi, kendi özümüzü yok edip parçalıyoruz arkadaşlar. Özellikle de ilişkilerde Bir ilişkiye başlıyoruz. Harika bir ilişkiye başlıyoruz. Muhteşem bir ilişki. Her şey o kadar toz pembe, o kadar mükemmel ilerliyor ki sonra birden sana diyor ki işte aslında senin şu kolun biraz fazla, onu bir koparıp atsak mı? Sen o ilişkinin içinde o kadar gözün e, hiçbir şey görmez hale gelmiş ki bir parçanı koparıp atıyorsun. İlişkiye devam ediyorsun. Başka bir günde diyor ki ya aslında biliyor musun senin diğer kolun da biraz fazla galiba. Ne yapalım? Onu da koparıp atıyorsun. Çünkü ilişkiye o kadar sıkı sıkı sarılmışsın ki ona ihtiyacın olduğunu ve ondan vazgeçemeyeceğini düşünüyorsun ama kendi parçalarından vazgeçmeyi kabul ediyorsun. Günler günler geçiyor, ilişkiyi devam ettirmek adına birçok parçamızı kopartıp atıyoruz. Geriye sizden hiçbir şey kalmıyor. Seni sen yapan her şeyi atmış ve bambaşka birine dönüşmüş oluyorsun. Sonra ne oluyor? En can alıcı nokta, ilişki çatırdamaya başlıyor. Sen böyle değildin, değiştin denmeye başlıyor. Evet, çünkü sen benim kolumun fazla olduğunu söyledin, kopartıp attık. Bu kolumun da fazla olduğunu söyledin, onu da kopartıp attık. Ee, kulaklarım fazla geldi, onları da koparttık, attık. Ve sen beni olmadığım başka birine dönüştürdün. Ben artık ben değilim. Ben artık kendimi, kişiliğimi ben yapan birçok özelliğimden senin için vazgeçtim. Peki neden? Sen beni sev diye. Sen bana önem ver diye. Ben senin istediğin gibi biri olup da beni kabul et diye. Tüm bu özelliklerimden vazgeçtim. Peki, peki şimdi ne oldu? Sen değiştiğimi ve eskisi gibi olmadığımı söylüyorsun. Evet, değiştim. Evet, değiştin. Eskisi gibi değilsin. Çünkü seni sen yapan tüm özelliklerinden, diğer insanlardan kabul görmek adına vazgeçtin. Vazgeçtiğin her parçan içinde duruyor ve çıkmak için fırsat arıyor. Çünkü sen bu değilsin. O koparıp attığın parçaların geri gelmek, kendin olmak istiyor.
Bugün burada beni dinlediysen lütfen hayatını gözden geçir. Bugün burada beni dinleyip bir parça yakaladıysan lütfen bu parçanın peşinden git. Seni sen yapan özelliklerinden vazgeçme. Çünkü sen seni sen yapan özelliklerinden dolayı mükemmel ve kusursuzsun. Bugün kendimiz olmamız için neler mümkün? Bugün biz kendi kendimizi sevdirmek, başkalarından kabul görmek için hangi parçalarımızdan vazgeçtik? Onları bir sorgulayın lütfen. Ve lütfen kendim olabilmem için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim deyin. Siz kendiniz olursanız hayatınızdaki akış, enerji, her şey çok fazla değişecek. Bugün burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu yolculukta buluşmayı seçtik. Ve ben bu hayatta rehberlik etmeyi seçtim. Siz de beni kendinize rehber seçtiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.